Şimdi benim istediğim şu. Bu her sorduğum soruda gelen mesajı bir listeye atalım. Ben sordum, o cevapladı. Ben sordum, o cevapladı tarzında bir timeline oluşturalım. Bir mesaj ekranı yani. Şu mesaj gönder butonunu da aşağıya yapalım. Telefonun altına bir mesaj kutusu olsun. Kutuya yazdığımı butona basınca göndersin, cevabı gelsin. Hemen yapalım. Bu column içine geliyorum. Bir tane modifier almasını istiyorum. Bu modifier dışarıdan gelen modifier. Text'in içindekini siliyorum. Daha sonra diyorum ki sen tüm ekranı kapla. Fill max size. Tüm ekran bu şekilde column'la kaplı olsun. Daha sonra bunların arasına bir tane spacer koyuyorum. Bu spacer'ın weight'ine bir F veriyorum. Bir F vermemin amacı şu: birini en alta yapıştırsın, biri en üstte dursun. Bir çalıştıralım bunu. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu an en üstte bir tane text alanı var ama şu an gözükmüyor. Mesaj gönder butonum da en altta. Bu mesaj gönder butonumun yanına bir tane de mesaj girme alanı yapalım. Bunu bir row içinde yazıyorum ki yan yana olsun. Şu an bana şunu diyebilirsiniz: E, bu row nedir, buton nedir, column nedir diye. Bunların hepsini önceki eğitimimde anlattım. E, kısaca şimdi özetlemek gerekirse row içine yazdığım her item'ı yan yana diziyor. Column da içine yazdığım her item'ı alt alta diziyor. Böyle düşünebilirsiniz. Geldim, butonu koydum. Butonun üzerine de bir tane text field olacak. Text field. Text field neydi? Benim yazı girme alanım. Value'su için de hemen şu yukarıya geliyorum. Val input text diyelim buna. By remember mutable state of, başlangıçta içeriği boş olsun. Tabi bunu var yapacağım, pardon. Sonradan değişebiliyor çünkü. Şöyle import edelim bunu. Daha sonra gelelim, input text'i bu text field'ımın value'suna verelim. On value change'de de gelsin, input text'ime buranın içeriğini versin. Şu anda şu sol tarafta bir tane text girme alanım var. Şimdi bu row'uma geliyorum. Modifier eşittir modifier nokta fill max width. Bulunduğu alanı komple kaplasın. Daha sonra bunların arasına da bir tane spacer koyayım. Spacer modifier nokta size sekiz D P boşluk bıraksın aralarında, import ettim. Şimdi bunu bir çalıştırıp görelim nasıl bir şey oluyor. Evet, tam olarak istediğimiz şey oldu. Şu mesaj gönderi de sadece gönder diye kısaltalım. Evet, şu anda çok güzel. Altta bir mesaj girme alanımız var. Yanında bir tane gönder butonumuz var. Şöyle bir şey yapacağım. E, tüm ekrandan birazcık boşluk bıraksın. Bu tam sola dayalı olmasın. Column'ıma geliyorum. Bir tane padding veriyorum. Padding on altı D P olsun. Her yerden bir on altı D P boşluk bırakmış oldum. Daha sonra şimdi text'im yukarıdan yazmaya başlayacak. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Ben bir mesaj yazdığımda gözüksün. Onun altında o cevap verdiği gözüksün. Tekrar ben sorduğumda benim yazdığım mesaj gözüksün. Şimdi view modelimize gelelim tekrardan.
View modelimiz bizden bir tane text bekliyor. Onu ayarlamayı unuttuk. Main activity'den gelelim. Şu butona tıkladığımız zaman Türkiye'nin başkenti neresidir yerine artık input text'imi yollayacağız. Şu şekilde. Şimdi input text'im geliyor. A P I'ye çıkıyor. Bir cevap geliyor A P I'dan. A P I'yi ekranda gösteriyoruz. Bu bir liste olarak alıyor tabii bunu. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. String listesi alsın. String listesi olsun bu. Şöyle şunu da düzeltelim. Gelsin bu listeye bir tane eleman eklesin. Bunu da şöyle yapayım. Yeni bir tane fonksiyon oluşturayım. Private function add message. Şöyle bir tane string alsın. Daha sonra şöyle bir şey diyeceğim. Generated message, generated message value artı yeni gelen message'ım. Listeye bunu ekle. Diyor ki artı eşittirle de bunu yapabilirsin zaten. Tamam. Bu add message'ı alıyorum. Amacım buradaki kodun okunabilirliğini arttırmak. Add message'ımın içine text'i veriyorum. İlk elemanımızı ekrana yazdırdık. Daha sonra hemen mesaj response'tan bir cevap geldi ya. Boş değilse eğer add message'ımın içine bunun içindeki it nokta chooses nokta first nokta message nokta content. <laughs> Şu gördüğünüz benim servisimden gelen cevabı buna mesaj olarak ekle diyorum. Aynı zamanda şunu da silmiş olalım. Hata vermesin. Bunu ekledikten sonra tabii ekranda yazdırma kısmını da hemen düzeltelim. Geldim main activity'me. Ne dedik? Bu empty değilse gelsin bir tane lazy column oluştursun. Lazy column biliyorsunuz listelemeye yarıyor. Bunun içine bir tane items it diyorum ve parantezlerini açıyorum. Bunu hemen bir import edelim. Import. Daha sonra textleri alalım. Şu şekilde. Bunun içindeki it'i de buraya basalım. Hatta şöyle message diyelim. Message'ı şöyle basalım. Sonra her bir item'ın arasına da bir spacer ekleyelim. Modifier nokta size sekiz D P olsun. Şimdi çalıştıralım bunu. Şu anda çalıştı. Tabii gönder yazısı buraya sığmamış. Bunu birazdan ayarlarız. Tekrardan soralım. Türkiye'nin başkenti neresidir? Şöyle soru işaretine koyalım. Gönder dedim. Gördüğünüz gibi soruyu sordu, cevabı verdi ama birazcık uzun bir cevap verdi. Bunun içindeki item'ı alamadık galiba. Hemen view modelin içine gidip bakalım. Ne yazmıştık? It gelen cevap bu. Bunun içindeki chooses, chooses'ı aldık. First'ünü yani ilk item'ını aldık. İlk item'ının mesajını mesajını aldık. Direkt to string'e çevirmişiz. Bu buraya content yazacağız. İlk item'ın içindeki content'i. Zaten bu string'miş. Niye böyle bir şey yaptık biraz önce ben de hatırlamıyorum. Şimdi tekrar bunu çalıştıralım. Gelelim buraya. Türkiye'nin başkenti neresidir diye tekrardan soralım.
Gönder dedim. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde başkent olarak ilan edilmiştir diye bir cevap geldi. Çok güzel. Şimdi yeni bir mesaj yollayalım. Şöyle bir soru soralım. Kırmızı ile sarı rengi karıştırınca ne olur? Gördüğünüz gibi ekranda bir bozulma oldu. Bunu da hemen çözelim birazdan. Bunu yolladım. Kırmızı ile sarı rengi karıştırınca ne olur? Kırmızı ile sarı rengi karıştırınca turuncu rengi elde ederiz. Şu an chatbotumuz çok güzel çalışıyor. Sorduğumuz sorulara cevaplarımızı veriyor. Aklımızdaki olayı tamamladık. Hemen U I'ını şu kısımları bir güzelleştirelim. Main activity'mizde altta bir tane row'umuz vardı. Row'umuzun içine hemen geliyoruz. Horizontal arrangement nokta spaced by sekiz D P diyelim. Yani içindeki itemların arasında sekiz D P boşluk bıraksın. Şu spacer'ı şimdilik kaldırıyoruz. Daha sonra hemen geliyorum. Şunun modifier'ına modifier eşittir modifier nokta weight bir f diyorum. Virgülünü koydum. Hemen aynısını gelip aşağıdaki butonuma da koyalım. Garanti olsun. Tekrardan çalıştıralım. Şimdi beklentim ekranda iki eşit parçaya bölünmeleri. Gördüğünüz gibi gönder butonu da artık ortalandı. Yazdığım yazılar da aşağıya kayıyor. Chatbot tarafında son olarak şöyle bir şey yapalım. Benim yazdıklarımın başında Rıdvan yazsın. Chatbot'un yazdıklarının başında da chatbot yazsın. Hangisini benim attığım belli olsun yani. U I'de bir tık daha güzelleştirmiş oluruz. Hemen View modelimin içine geliyorum tekrardan. View modelde benim metnimi eklerken şurada add message'ım vardı ya. Bunun başına geliyorum. Şöyle çift tırnak açtım. Artı dedim. Buraya Rıdvan iki nokta diyeyim. Bunu da düzeltsin şöyle. Benim yazdığımın yanında Rıdvan yazsın. Onun eklediğinin yanında da şöyle artı diyelim. Chat bot yazsın. Tekrardan çalıştıralım. Şimdi geldim buraya. Yine standart sorumuzu Türkiye'nin başkenti neresidir dedim. Gönderdim. Rıdvan sormuş. Türkiye'nin başkenti neresidir? Chatbot cevap verdi. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Devam devam. Bu şekilde buraya tüm sorduğumuz sorulara cevap alabileceğiz.